Ya Rabbel Alemin, huzuruna vardığımda keşke bunları yapmasaydım diyeceğim yanlışlar ve günahlar işlemekten beni koru. Hatalarımı, kusurlarımı, günahlarımı ve her halimi hayra ve güzelliklere dönüştür. Sana isyandan ve insanlara haksızlık yapmaktan yine sana sığınırım. Sen bütün kapıların anahtarını elinde bulundurursun. Dertlerimi, sıkıntılarımı, üzüntülerimi sana arz ediyorum. Hayır kapılarını ardına kadar bana aç. Şer kapılarını kapat. İşlerimi kolaylaştır. Zorlukları aşmam için bana yardım et. Sabrımı artır. Gerçek dost ve yardımcı yalnız sensin Allah'ım. Bana merhamet et. Yanlışlarımı düzelt. Beni kötülüklerden, kötülere uymaktan ve kötülüğe sebep olmaktan koru. Haksızlık yapmaktan ve haksızlığa uğramaktan sana sığınırım. Ayaklarımı doğru yolda sabit kıl. Beni dünyada ve ahirette sevdiğin kullarına yakın eyle. Yanlış yola sapmaktan ve insanları saptırmaktan sana sığınırım. Sen kusursuz olduğun gibi senin işlerin de mükemmeldir. Verdiğin her güzellik ve vermediğin her kötülük için sana şükürler olsun. Senin rahmetin ve ilmin her şeyi kuşatmıştır. Beni eksiklerimi, zayıflarımı, kusurlarımı ve günahlarımı biliyorsun. Sonsuz rahmetine sığınıyor ve senden af diliyorum. Beni bağışla, eksikliklerimi tamamla ve kendine kul kabul et Allah'ım. Amin.